A R N T V'den hepinize merhabalar. Kocaeli'nde Yeşil Sol Parti'de bir provokasyon girişimi var. Yeşil Sol Parti'nin Kocaeli'nin Körfez ilçesinde ilçe binasının tabelası indirildi. Bu provokasyon girişiminin ardından Yeşil Sol Partili yöneticiler ve Yeşil Sol Parti'nin Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ilçe binasının önünde, yani olayın yaşandığı ilçe binasının önünden bir basın toplantısı yaptı ve bu basın toplantısını hep beraber izleyeceğiz değerli dostlar. İzlemeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi Gergerlioğlu ve parti yönetiminin yaptığı basın açıklamasını hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Arkadaşlar partiye geldiklerinde partinin yukarıda gördüğünüz e, tabelasının e, sökülmüş olduğunu fark ettiler. E, bize bilgi verildi konu ilgili olarak. Biz de e, hemen e, emniyete konuyla ilgili bilgilerini e, gönderdik. E, gereken keşifler falan yapıldı. E, bu tabela sökümüyle ilgili olarak e, basına ve kamuoyuna yönelik hazırladığımız basın metnini sizlerle paylaşıyorum. Basına ve kamuoyuna. otuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde partimiz Körfez ilçe binasının binasına dönük bir saldırıda bulunulmuş ve partimizin tabelası sökülmüştür. Bu saldırı hem H D P'ye hem de Türkiye'deki demokratik kamuoyuna dönük bir mesajdır. Saldırgan hakkında suç duyurusunda bulunduk. Bu saldırg- saldırganların bir an önce bulunarak tutuklanması elzemdir. Oluşacak daha vahim sonuçların hiç kimseye faydasının olmayacağını hatırlatıyoruz. Bu saldırının Muharrem yas, yası ve iki bin on dört yılında Şengal'de gerçekleştirilen Ezidi katliamının yıl dönümüne denk gelmesi, yine Kobane Kumpas davası öncesi gerçekleştirilmesi manidardır. Bu takvimlenmeler tesadüfi değildir. Bu saldırı H D P nezdinde tüm halkların bir aradalığına, çok sesliliğine, savunduğumuz radikal demokrasi talebimize saldırıdır. Bu yüzden bütün demokrasi ve emek güçlerine çağrı yapıyoruz. H D P'yi hedef alan tüm saldırılar aslında demokrasi ve emek güçlerine yöneliktir. Ya hep beraber yapılan saldırıları püskürtmeyeceğiz, püskürteceğiz ya da bunların faturasını beraberce ödemeye devam edeceğiz.
Bütün emek ve demokrasi güçlerini bu saldırıya karşı tavır almaya ve H D P ile yan yana omuz omuza durmaya çağırıyoruz. Aylardır düşmanlaştırma politikasını tek yol olarak kullanan, çatışma ortamını tahrik eden iktidar bloğu bu saldırının olduğu gibi bundan önce de partimize yönelen tüm saldırıların sorumlusudur. Biz biliyoruz ki iktidarın dili, nefreti, öfkesi, H D P'yi her gün hedef göstermesi, her gün partimize hakaret etmesi, bu saldırının olduğu gibi partimize yönelen tüm saldırılarda saldırıların da sebebidir. Bu saldırı iktidar bloğunun düşmanlaştırıcı tavrından ve dilinden bağımsız değildir. Bu saldırı asla sıradan bir saldırı değildir. Saldırılar hazırlayan, saldırıları hazırlayan zemin iktidar bloğunun yönetememe zafiyetini örtmek için sarıldığı nefret politikalarıdır. Hedef gösterme politikalar ve korkularıdır. H D P'den korkuyorlar. Her gün yeni bir söylemlerle hedef göstermeye devam ediyorlar. Biz bu politikaları boşa çıkaracağız. Her gün televizyonlarda bizi hedef gösteren iktidar bloğu ve bunun da hesabını mutlaka verecektir. Hiçbir provokasyon ve kaos planı H D P'nin demokratik siyaset ısrarından geri adım attıramaz. Halkların Demokratik Partisi Kocaeli İl Örgütü. Konuyla ilgili olarak il vekilimiz Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu da aramızda. Kendisi de bu konuyla ilgili bir demeç verecektir. Buyurun vekilim.
Değerli arkadaşlar, e, partiler demokratik sistemlerin vazgeçilmez ögeleridir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Tüm kamuoyunun bilmesi lazım. İster katılsın, ister katılmasın, tüm kamuoyu partilerin demokratik sistemin vazgeçilmez ögeleri olduğunu bilmek zorundadır. Ve biz bu sistemin oluşturduğu insan hakları sorunlarına karşı çok önemli itirazlar getiren bir partiyiz. Ve e, bundan dolayı her zaman engellemelere uğradık. Seçim süreçlerinde tüm engellemelere rağmen seçimleri kazandıktan sonra mecliste, sokakta, her alanda engellemelere uğradık. Türkiye'de biz diyoruz ki insan hakları sorunlarını çözelim. Kürt halkına yapılan ayrımcılığı bitirelim. Anayasal sistemde adil ve eşitlikçi değişimler yapalım. Sadece Kürtlere yönelik değil, dini, siyasi, mezhebi, Her açıdan herkese yapılan haksızlıkları bitirelim diyoruz. Ve bunun için uğraş veriyoruz. Her kesimden, her renkten insanın bir araya gelmesiyle oluşturduğumuz bir siyasi gelenek var. Ve bu siyasi gelenek önemli bir mücadele sergiliyor. Bunun neresi yanlış? Tüm halkımıza sorarım. Buradan tüm arkadaşlarımızla birlikte seksen beş milyona soruyoruz. Bunun neresi yanlış? Bunun yanlış olduğunu söyleyemiyorsanız, ispat edemiyorsanız gelip kalkıp partimizin tabelasını indirmenin bizi engellemekle ne alakası olabilir? Nasıl engelleyebilirsiniz? Tabela indirerek, sağa sola saldırarak, hakaret ederek, partilere yönelik kapatma davaları açarak bu engellemeyi nasıl yapabilirsiniz diye sormak istiyorum. Biz Kocaeli'nde ve Türkiye'nin başka birçok yerinde sürekli engellemelere uğradık. Önceki dönem biliyorsunuz Kocaeli halkı bizi meclise gönderdi. Uyduruk bir yargı kararıyla vekilliğimiz Kocaeli halkının bize verdiği vekalet düşürüldü ve daha sonra tüm arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız mücadeleyle tekrar meclise döndük. Aynı zamanda halkımız tekrar yirmi sekizinci dönemde de adil ve eşitlikçi talepleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yolladı. Demek ki böyle partilere saldırarak, seçim çalışmalarında saldırılar düzenleyerek, tabela indirmeye çalışarak, afiş yırtarak, böyle basit yollara tevessül ederek hiçbir şeyi durduramazsınız. Buradan tüm yetkililere sesleniyoruz. Kocaeli Valisi'ne sesleniyorum, Kocaeli Emniyet Müdürü'ne de sesleniyorum. Daha öncesinde de biz bu saldırıları gördük. Ve bu e, şehrin mülki amirliklerinin son derece lakayt muamelelerini de gördük. Bize yapılan saldırılarda e, göz yummalar, gereken araştırmaları yapmamalar, e, ertelemeler, soğutma çalışmaları hepsini gördük. Bunlarla bizim sesimizin kısılması, daha doğrusu halkın, demokrasinin sesinin kısılmasına çalışıyor. Bugünlerde Kobani davası sürüyor biliyorsunuz. Ve bu dava sürerken bir başka kurumdan da bir müdahale görüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı Kobani davasına müdahil oluyor ve e, ceza istiyor.
Gönderdiği dilekçeyi inceledim ve e, Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş'ın tamamen bir iktidar dili kullanarak adeta AK Parti e, kadrosu gibi bir dil kullanarak yargıyı etkilemeye çalışarak rehine olarak tutulan arkadaşlarımızın cezalandırılmasına yönelik bir gayretini görüyoruz. Bu gayretin e, bir başka benzerini işte bu tür saldırganların partimize yaptığı saldırılarda da görüyoruz. Hayatın her yerinde gerek resmi yetkililer gerekse e, bir takım kendini bilmezlerin partimizi veya partilerimizi durdurmaya yönelik çalışmalarının boşa bir çaba olduğunu buradan tekrar söylüyorum. Dini kullanarak, sahte bir din anlayışı oluşturarak Diyanet İşleri Başkanlığı halkın iktidara boyun eğmesini, sistemin oluşturduğu insan hakları sorunlarının giderilmemesini istiyor. İktidarın e, insan hakları ihlalleriyle dolu anlayışının devam etmesini ve buna da dini bir kisve giydirilmesini istiyor. Biz tüm bu siyasi oyunlara, komplolara, sokak oyunlarına nasıl karşı çıkıyorsak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu dini tahrif eden, e, dini kendi e, emelleri ve iktidarları için kullanan anlayışına da karşı çıkıyoruz. Hem meclisten dün bu e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müdahalesini kınadım halkımız adına, hem de burada e, H D P Körfez İlçe Örgütü e, önünde de tüm halkımızla beraber kınıyoruz. E, bütün bunların bir tezgah olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir Kobani kumpas davası, H D P'ye yönelik bir kapatma davası, hepsinin biriktirilerek ülkedeki Kürt meselesinin, insan hakları sorunlarının görünmez kılınmasını sağlama çabası olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz bütün bunlara karşı yoğun bir e, uğraş ve mücadele içinde olacağız. Boyun eğmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, burada söylediklerimizi bitiriyoruz ve yılmayacağımızı, bıkmayacağımızı, inatla tüm saldırılara rağmen mücadelemizi sürdüreceğimizi tüm halkımız adına açıklıyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimizi.
Evet değerli dostlar, Kocaeli'de yaşananlardan sonra H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Yeşil Sol Parti yöneticilerinin yaptığı basın açıklaması bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.